Evet arkadaşlar, herkese selam canlar. Yeni SCAR-L desenimiz geldi, yükseltilebilir. Biz bunu e, öncelikle çıkartıp sonra fullemeye gayret göstereceğiz. İnşallah şansımız iyi gider. Güzel bir video çıkarırız. Scar'ı da fulleriz. U C'mizi yükledik. Yavaşça sizleri bekletmeden videoya geçmek istiyorum. SCAR-L'yi çıkarmak üzere. Hakan, sen de bana şans dile canım. Ha, çıkar mı peki erken? Bir tekli, iki tekli, üç tekli, bir onlu, ikinci onlu, kaskı aldık. Bu da üçüncü onlu. Bir tane materyal geldi. Güzel. Fena değil. Hatta biz unutmadan önce materyalimizi alalım. Unutmadan. Şurada indirimli, bilmeyen arkadaşlar da şuradan beş yüz altmış sekiz U C'ye materyali çekebilir. Haftada bir tane veriyor arkadaşlar. Tavsiye ederim yani. beş yüz U C'ye kesinlikle çıkaramayacağınız bir materyal. Onun için her hafta bir tane alabilirsiniz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben biraz sabırsızım bu konuda. Çıkarmaya çalışıyoruz. Evet. Hakan hayırlı olsun. Aldık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Scar'ı çıkardık. Ee, kaç U C'ye hemen hesaplayalım. Ee, bir saniye. Önce bir durum paylaşımı yapayım bunu. Sonra hatta biz buna niye şey eklemedik? Kullan. Şimdi paylaşalım. Daha güzel olur. Aynen erken çıktı. Şimdi tabii ki biz U C'mizi bitirelim mi bilmiyorum ki. Şimdi bizim için kaç tane materyal lazım? Önce ona bir bakalım. Laboratuvar. Şimdi yirmi üç tane var bizde.
Zafer yayınına gerek yok zaten. Zafer yayınını yapmayacağım. Yağma sandığına kadar yapalım. Kaç tane lazım? yedi, on dört, on dokuz, yirmi üç, yirmi altı, yirmi sekiz. Bize beş tane daha materyal lazım. Çıkarabilir miyiz? İnşallah çıkarırız. Ama U C'miz az. Haydi bas. Haydi bastır. Haydi. Oo, bir sıkar daha geldi vallaha. üç materyal. Vallaha geldi. Evet arkadaşlar. Çok rahat altı yapabileceğiz. Arkadaşlar bu arada YouTube'da yeniyiz. Desteklerinizi esirgemeyin. Yani en azından bir abone olup bir de yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ederim. Dileğim inşallah aynısını sizde de aynı şansı gösterip çıkarırsınız arkadaşlar. İki tane materyala ihtiyacımız var. İnşallah alırız. iki bin beş yüz. Evet, bir tane daha aldık. Çok güzel. Son bir materyalimiz kaldı. Yok, alabiliyoruz Hakan. Puanlardan alabiliyoruz zaten. Ee, kaç çevirmişiz? doksan sekiz. Yok, kesin alabiliyoruz. Hatta iki tane alabiliriz. Aynen. Kıyafeti de aldık. Çok güzel. Kıyafeti de aldık. Bir sıkar daha vermesi yok mu? Ver bir sıkar daha. Kaç oldu? yüz otuz oldu. Şuradan ödülleri bir toplayalım bakayım. Kaç tane parçamız oldu? yüzde yüz iki parçacık alıyoruz zaten. Evet arkadaşlar. Şimdi kaç tane materyal alabiliyoruz şuradan? Silahımızı aldık zaten. İki tane alabiliyoruz. Çok güzel. Burada almadığımız ne kaldı? Sis bombası. Ona da gerek yok. Kafalığını alsaydık iyiydi ya Hakan. Kafalığı çok he ya. Çok güzel duruyor. Onu alsaydık iyiydi. Kıyaf, kıyafeti Kıyafet güzel ya. He ya. Aslında istesek alabiliriz. İstesek alabiliriz. Gerek yok ya. Bunu daha sonra da alabiliriz. Gün, daha onun önümüzde çok gün var. Biz laboratuvara girelim arkadaşlar. Skarımızı yükseltmeye başlayalım. Hatta bir tane materyalimiz de fazla. Evet arkadaşlar, seviye atladı. İki seviye. Ve üçüncü seviyemiz hayırlı olsun. Ve ölüm duyurusu çok güzel bir şekilde alıyoruz. Arkadaşlar anlamadığım şey şu nokta. Süslemeye beş tane materyal verip de çok zoruma gidiyor. Arkadaşlar bunu yorumlarda belirtin. Yani hak ediyor mu bu? Bence hiç hak etmiyor. O süslemeye beş tane materyali almaları gerçekten yani bir kazıklanıyoruz burada. Onu söylemek istiyorum. Onun dışında silaha gelince e, gerçekten bir aydır bekliyordum ben bu silahı. Ve şu an geldi. Ve beşinci seviyemizi de aldık. Ne yazık ki beş taneyi verdik. Ufacık bir süslemeye. Ve son görünüş arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde alıyoruz. Ve görüyorsunuz arkadaşlar, çok güzel. Ve yağma sandığını da alalım mı hiç bilmiyorum. Yağma sandığını alak mı Hakan? Yoksa başka silah mı geliştirek? Yağma sandığını yaparsak ama destansı oluyor. Bence yapalım, kurtulalım. Kırmızı oluyor. Tabii. Yaptık. Evet arkadaşlar. Yeni silahımız hayırlı uğurlu olsun. Ben onu teşekkür ederim. Darısı sana. Hatta benim şey vardı. Ona kaç tane istiyordu? Bir tane istiyor. Gelişmiş süret yapalım mı Uzi'yi? Şey gök, e, göksel işaret Uzi var ya. De- değer mi? Gelişmiş süret ya. Ölüm duyurusuna da iki tane istiyor.
Ya da kalsın şu an ya. Belki materyali daha iyi bir şeyde değerlendirebiliriz. Mesela şu Gro- Groza'nın yerine hemen Scar'ı döşüyoruz. Çok güzel bir şekilde öf. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Hemen şöyle çok güzel bir şekilde. Bence benden erken yapan yoktur bu silahı. Bunu YouTube'da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Güzel güzel. Hem de baya güzel. Sana bir aydır bekliyorum diyorum ya. Bir aydır bekliyorum. Bir ay. Bunlar ne ya? Vay be. Kaç tane boyamız kaldı Hakan? Onu bastıktan sonra bir bakalım. O da iki yüz kırk altı tane boyamız var. İyi, güzel. Sıkıntı çekmeyiz bir sonraki silahta. Ne? M dört, M dört geliyor ki ama kesinlikle çıkarmayacağım. Çok güzel bir M dört geliyor. Cidden söylüyorum. Çok güzel bir M dört geliyor ama ben onu çıkarsam bile geliş, geliştirmeyeceğim. Çıkarsam bile geliştirmeyeceğim. Çünkü kullanmayacağım. Yok, kesinlikle iki tane buzum şey buzla maskara var yani. Onları kenara atıp da onu kullanmam. Onun için diyorum. Sanmıyorum ya. Kesinlikle onu şey yapacağımı sanmıyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, Scar'ımızı aldık ve fullledik. E, İnşallah siz de Scar'a dene- denediğiniz zaman inşallah gönlünüze göre gider arkadaşlar. Dileklerim iyi sizlerle beraber. Videomuzu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Dediğim gibi arkadaşlar, abone olup yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.